Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, 20. mektup, 2. makam, 7. kelimeye geldik. Her bir kelimede bir müjde ve beşaret vardı. Ve Yumit'teki müjde ve beşaretin ne olduğunu bu 7. kelimede bize anlatacak inşallah. Ve yumit, yani mevti veren odur. Ve yumit'in kısaca manası bu. Yani mevti veren Allah'tır. Ölüm failsiz bir inidam değil. Yani ölüm yaratılıyor. Ellezî halakal mevte vel hayâ. Ayeti kerimenin ifade ettiği gibi hayat yaratıldığı gibi ölüm de yaratılıyor. Ölümü veren fail de Allah'tır olduğunu bu kelime ifade ediyor. Peki bu manalardan, yani mevti verenin o olduğunu, ölümü yaratanın o olduğunu, ölümün failinin o olduğunu anlamamızın diğer manaları nedir? Yani deyip biraz daha açıklıyor. Sonra bizim için müjde kısmına geçiyor. Yani biraz daha açıyoruz. Hayat vazifesinden terhis eder. Fani dünyadan yerini tebdil eder. Külfet hizmetten azat eder. Şimdi ölümü veren odur deyince peki ölüm nedir? Biraz daha ölümü açmış oldu. Ölüm denilen şey hayat vazifesinden bizi terhis etmesidir. Yani dünyaya Allah hayatı halk etti. Hayatı yarattı. Bizi dünyaya gönderdi. Hayatın yukarıdaki kelimede okumuştuk. Âli gayeleri vardı. Mühim neticeleri vardı. Ondan sonra %99 meyvesi Cenab-ı Hakk'a aitti. Hani burada okuduk, hayatın yüce yüksek gayeleri var ya, 11. sözde de daha ayrıntılı bir şekilde anlatılıyor. İşte Allah hayata yüklemiş olduğu vazifeleri bitiriyor. Diyor ki sen vazifeni ifa ettin. Hadi şimdi seni terhis ediyorum. Askerliğin bitti. Asli vatanına, asli vatanın olan cennete dönüyorsun diyor. Ölümün asli hakikati, asıl hakikati budur. Sonra fani dünyadan yerini tebdil ediyor. Yani geçici bir vazife için dünyaya gelmişti. Dünya askerlik gibi. Daimi bir şekilde askere gidenler orada orayı vatan edip de orayı mekan edinsin diye değil. Gidiyorsun, askerlik fanidir. O fani askerlikten yerin değişiyor, kendi yuvana, evine geliyorsun. Dünya da öyle fani bir askerlik gibidir. Cenab-ı Hak ölüm denilen hakikat ile fani dünyadan yerini değiştiriyor, baki olan yurda seni alıyor. Ve diğer bir madde, külfeti hizmetten azat eder.
Cenab-ı Hak bizi hayatımızı hizmet etmek için dünyaya göndermişti. Hayatın âli gayeleri vardı, mühim semereleri, neticeleri vardı. Tabii ki bu hizmeti yapıyorken de hizmetin bir takım külfetleri oluyor, meşakkatleri oluyor. Aç kalıyorsun, susuz kalıyorsun, koşturuyorsun, sabah gidiyorsun, akşam geliyorsun. Yani artık bir noktadan sonra gına geliyor. Asli vatanına dönmek istiyorsun. Vazife bitse de vatanımıza dönsek diye. İşte ölüm denilen şey bu. Seni hizmetin külfetinden azat ediyor. Artık tamam 60 sene çalıştın, 65'te emekli oluyorsun. Emeklilikten sonra da işte hayatın rolanti alıyorsun, ufak tefek işlerle iştigal ediyorsun. Yani ölüm denilen şey de emekli olmaktır. Artık yeter, daha vücut bünye kaldırmıyor, ruh kaldırmıyor. Asli vatanına gitmenin adı ölüm oluyor. Yani diğer bir açılımı daha, hayatı faniyeden seni hayatı bakiye alır. Kısacası bu. Fani olan dünya hayatından baki olan ebedi ahiret hayatına alır. Bak burada hayat, hayat. Ölüm denilen şey ne peki? İkisi de hayat. Fani hayattan baki hayata alır. Ölüm denilen şey iki hayatın arasında geçişe diyoruz biz ölüm. Fani hayattan baki hayata. Yani bu odadan diğer odaya. O geçiş koridoruna da ölüm diyoruz. Yoksa ölüm yok olmak değildir yani. Yok oldu, gitti, fenaya gitti. Hayır, hayattan hayata gidiyoruz. Hatta fani hayattan baki hayata gidiyoruz. Basit, kötü, meşakkatli hayattan sonsuz mükemmel hayata geçişin adı, o koridora, o tünele biz ölüm diyoruz. Yoksa mutlak yokluk yoktur. Evet, mevtin hakikatini yani ölümü, mevti veren Allah'tır. O mevtin de burada izahını, açılımını yaptı. Mevt denilen şeyin ne olduğunun hakikatini, ölümün yaratıldığını ve bir faili olduğunu izah etti. Peki ölümü Allah veren, ölümü veren Allah olduğuna göre bizim için müjde nedir? Şöyle, işte şu kelime, şöylece fani cinnü insa bağırır der ki, sizlere müjde. Mevt, idam değil, yok olmak, yokluğa gitmek, asılmak değil, hiçlik değil, hiçliğe gitmek değil, fena değil, fani olmak değil, inkıraz değil, yani son bulmak, zevale uğramak değil, sönmek değil, firak-ı ebedi değil, ebedi bir ayrılık. Yani malından, mülkünden, sevdiklerinden, dünyadan sonsuz bir şekilde artık göremeyecek bir şekilde ayrılıyorsun değil. Daha mükemmel bir şekilde görüşmeler olacak. Ne diyor? Alâ sürrü mütekabilin sırrınca cennette karşı karşıya böyle kurulmuş iskemlelerde, koltuklarda dünyevi maceralarını birbirlerine anlatacaklar ehli cennet.
Hani o anlatmak da yani ha şurada şöyle kitap okuduk, burada şöyle kamp yaptık cinsinden değil. Yani ekranda izlediğimizden daha öteye, 3, 5, 7, 8 boyutludan daha öteye hissiyat ve duygularını yansıtan aynen şu manzara gibi cennette olacak. Yani sen şu olayın içerisine gireceksin. Hani şu anda animasyonlar, filmler yapıyorlar ya, maziye gidiyor, istikbale gidiyor. Gidiyor geçmişte, gelecekte kendini görüyor, kendiyle karşılaşıyor. Aynen bunun gibi canlı elvahı kaderiye diyor. Yani levh-i mahfuzda Cenab-ı Hakk'ın kayıt levhalarında şu anki manzaralar canlı bir şekilde orada var. Levh-i mahfuza girebilsek, çıkabilsek, ondan sonra bizim geçmişimizde, geleceğimizde aynen şu olduğu gibi görebilirsin, inceleyebilirsin. Duygu ve hissiyat boyutuyla. İşte cennetteki bu Ala Sürrü Mütekabili'nin ifade ettiği mana, karşı karşıya kurulmuş cennet iskemlerinin de dünyevi maceralarını birbirlerine anlatırlar, onu yaşarlar. Üstad da yevme tübeddelullar da gayrelart anlatırken arz başka bir şekilde dönüştüğü vakit, yani kıyamet kopuyor, dünya cennetten bir menzil oluyor. Tabiri caizse bir piknik yeri, bir tenezzüh yeri oluyor. Cennetten dünyaya tekrar gelinecek. İşte şurada okuduk, şurada bu dersi işledik. Aynen olayın içerisine girip eski maceraları, eski sergüzeşli hayatımızı, hayat seyrimizi izleyip görebileceğiz. Yani bu derece bir tenezzüh yeri. Yoksa sadece böyle kulaktan kulağa anlatmak cinsinde değil, daha ileri boyutta. Belki de şu anda biz en fazla hayal edebildiğimiz bu. Hayal ettiğimizin daha ötesinde bir tenezzüh yeri olacak. Dolayısıyla ne oldu? Bak, ebedi bir ayrılık değil. Tam tersine ebedi bir kavuşmanın ta kendisi oluyor. Şu anda biz 10 yıl önceki hayatımızdan ayrıldık, değil mi? 10 yıl önceki hayatınızı ayrıntılarıyla kim hatırlıyor? Hatırlamıyor. Hatta önemli noktaları bile unutabiliyoruz. Fakat öldükten sonra cennette ebedi o manzaralar da şu an dünyadaki hatırladığından daha ileri derecede o hayatına bir kavuşma söz konusu. O hayatında bir kucaklaşma söz konusu olacak. Dolayısıyla firak değil, visalin ta kendisi, kavuşmanın ta kendisidir ölüm. Adem değil, yokluğa gitmek değil, tesadüf değil, kendi kendine geldi, ölüm gitti, tesadüfen öldü değil. En önemlisi failsiz bir inidam değil. Faili olmayan bir yok oluş, yokluğa gidiş değil, ölümün bir faili var. Nasıl? Ve yumittir. Ölümü veren odur. Ellezî halakal mevtedir. Ellezî halakal mevte vel hayâ. İlk önce de mevti zikrediyor ayette. Ölümü yarattı Allah diyor. O zaman failsiz değil. İşte bu failsiz olması bizim için müthiş bir müjde. Demek ki her şey kontrol altında. Yokluğa gitmek diye bir şey yok. Belki, nedir belki peki? Bir faili hakim-i rahim tarafından bir terhistir, bir tebdil mekandır.
Bir fail tarafından bir terhistir, bir mekan değişikliğidir ölüm. Hem de öyle bir fail ki hem hakimdir hem rahimdir. Yani ölümün faili olan Allah hakimdir, hikmetli iş yapar. Yani abes iş yapmaz, saçma iş yapmaz. Hem rahimdir, rahimiyeti, şefkati çok olduğundan dolayı bizim aleyhimize, bizim hoşumuza gitmeyecek bir şey yapmaz, yaratmaz. Ölümü yaratıyor, rahimiyetiyle düşün. Ölüm merhametin, şefkatin ta kendisidir. Meşakkat çekiyorsun dünyada. Mesela şu anda diyelim Gazze'de çoluk çocuk meşakkat çekiyor, sıkıntı çekiyor. Birisi gelse onları oradan alsa, şöyle İstanbul'da şöyle güzel bir mekana getirse, bütün hoşuna gidecek şeylerin hepsi hazır bir halde olsa, sen 1000 derece müteşekkir olmaz mısın o kişiye? İşte ölüm bundan daha güzel bir şey. Cenab-ı Hak Gazze'den o çocukları alıyor, senin dünyada hayal edemediğin bir hayata onları koyuyor. Daha mükemmel bir hayata mazhar ediyor. İşte bu nedir? Allah'ın rahmiyetinin ta kendisidir. Şefkatinin ve merhametinin ta kendisidir ölüm. Demek ki yani bırak failsiz bir inidam oluşunu, bir fail hakim rahim tarafından bir terhistir, bir mekan değişikliğidir ölüm. Meşakkatli bir mekandan meşakkatsiz bir mekana geçiştir. Ve ikincisi saadet-i ebediye tarafına, vatana aslilerine bir sevkiyattır. Yani biz dünyada gurbetteyiz. Asli vatanımız Adem babamızın mekanıdır. Yani şu anda diyoruz, nerelisin? Kimse İstanbulluyum demiyor. Halbuki İstanbul'da doğmuş büyümüş. Babası nerede? İşte babası Tokat'taymış. Babası Sivas'ta, babası Van'da. İşte Vanlıyım diyor. Ya orada mı doğdun? Yok diyor, ben burada doğdum. Niçin Vanlıyım? Babam oradan geldiği için. İşte şu anda biz cennetliyiz. Niçin? Babamız oradan geldi. Adem Aleyhisselam cennetten geldiğinden dolayı vatanı aslimiz cennettir. Dünyada ne yapıyoruz? Dünyada İstanbul'dur. Geldik İstanbul'a. Buradaki işimiz bittikten sonra yine vatanımıza dönüş yapacağız inşallah. Burası nedir? İşte saadet ebediye tarafıdır. Ebedi saadet. Yani dünyadaki saadetler de zaten saadet değil, meşakkatli, sıkıntılı. Bir üzüm tanesi yedirir, 100 tokat vurur. Bir yemek yiyeceksin 20 dakikada, bir saat uğraşıyorsun. Bir saat, 2 saat uğraşıyorsun, ondan sonra hızlı hızlı şeydir. Yani bir saat meşakkat, 20 dakika lezzet. Değdi mi? Değmiyor. Cennette ise böyle değil. İşte asıl saadet o taraftır. Ölüm de işte ebedi saadet tarafına, asli vatanımıza bir sevkiyattır. Ve son madde, %99 ahbabın mecmuaı olan alemi berzaha bir visal kapısıdır.
Bak, firak-ı ebedi değil. Ebedi bir ayrılık değil. Tam tersine %99 ahbabımız toplandığı yer alemi berzahtır. O ruhlar alemidir. O saadet ebediyedir. Ona bir visal kapısıdır. Ölüm. İşte o kavuşma kapısı. Oradan geçince ahbaba kavuşuyorsun. Hani bu gafil kafaya bir tokmakta sözlerde anlatılıyor. Mesela iki kişi var, Barla'dan örnek veriyor. Birisinin %99 ahbabı İstanbul'a gitmişler, güzelce yaşıyorlar. Diğer birisinin ise ne görür ne görür yerlere sokulmuş diyor. Şimdi birinci adama desen buradan git, sevinip gülerek gider. Desen ki yani Barla'dan İstanbul'a git, ya ben gitmek istemiyorum demez. Sevinip gülerek gider. Niçin? Çünkü %99 ahbap oraya gitmişler. Yanında kalan bir iki tane ise onlar da oraya gidecekler diyor. Onun için ölümden korkup, işte kabirden ürküp başını çevirme. Merdane kabre bak. Erkekçesine ölümün yüzüne gül, bak ne ister. Sakın gafil olup ikinci adama benzeme diyor. Ne istiyor ölüm bizden peki? Bana imansız salih amel etmeden gelme diyor. İmanlı gel, salih amel gibi salih amelle gelirsen o zaman %99 ahbabına kavuşmuş olursun. İşte aynen bu misal gibi diyor. Başta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, bütün enbiya kabrin öbür tarafındadır. Evliyalar, asfiyalar, sahabeler, şehitler, üstadımız, üstadın talebeleri, akrabalarımızın hepsi kabrin diğer tarafında toplanmış bizi bekliyor. Ölüm denilen şey de o kapıdan geçip onlara kavuşmaktır. Elbette ki böyle bir ölüm bizim için müjdenin ta kendisidir. Ve ümit manası da işte bize bu manayı ifade ediyor. Cenab-ı Hak böyle güzel bir ölüme bizi mazhar eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.